Buhrandan çıkmak için bu sistemden acilen vazgeçilmesi lazım. Bir defa denk bütçenin zorunlu hale getirilmesi, hiçbir kamu kuruluşunun Cumhurbaşkanlığı da dahil olmak üzere gelirinden fazla bir gidere sahip olmaması, bu denk bütçeyle borçlanmanın ortadan kaldırılmasıyla faiz giderlerinin azaltılması, ikinci yapılması gereken kamudaki israfın önüne geçilmesi, üçüncüsü imtiyazlı holdinglere kaynak aktarılmasının durdurulması. Bunlar yap işlet devret projesi değil, bunlar ben yiyemedim sen ye projesidir. Bunların ortadan kaldırılması. Dördüncüsü de Yeniden Refah Partimizin ilk iş olarak ortaya koymuş olduğu Milli Kaynak Paketleri kitabımızda ifade ettiğimiz adımlar atılarak yıllık 150 milyar dolarlık bir kaynağın borçsuz, zamsız, vergisiz bir şekilde bulunması ve bütün bu saydığım dört adımla elde edilecek imkanla da üretim, istihdam ve ihracat odaklı bir ekonomiye geçilmesi lazım. Üretim, istihdam, ihracat olmadan borçtan kurtulamayız. Dış ticaret açığından kurtulamayız. Türk lirasının pul olmasının önüne geçemeyiz. İşsizliğe çare bulamayız. Fakirliğe çare bulamayız. Üretmek ve ihraç etmek bu işin anahtarıdır. Bunun için de kaynak gerekiyorsa işte bu kaynağın nereden bulunacağını da bu dört adımla ifade ediyorum. Bunu kim yapabilir? Bunu sadece Milli Görüş yapabilir diye her fırsatta haykırıyoruz. Neden sadece Milli Görüş yapabilirmiş? Çünkü 50 seneden beri denendi, ispat edildi, görüldü de onun için. 76-77 yılında o zamanın ağır şartlarına rağmen Cumhuriyet tarihinin en büyük kalkınma hamlesini Milli Görüş gerçekleştirdi. 76-77'de ağır sanayi hamlesini nasıl gerçekleştirdiysek yine aynı şekilde yapacağız. Denk bütçe dedim, denk bütçeyi Milli Görüş yaptı. 54. hükümette <clears throat> denk bütçe gerçekleştirildi. O zaman nasıl gerçekleştirildiyse şimdi yine aynı şekilde gerçekleştirilecek. Kaynak bulacağız dedim, Milli Kaynak Paketleri kitabını gösterdim. Bunu da Milli Görüş yaptı. 54. hükümette 6 ayda 35 milyar dolar borçsuz, zamsız, vergisiz kaynak bulundu. O zaman nasıl bulunduysa bugün bu kitaptaki adımlar atılarak yine aynı şekilde bulunacak. İşçinin, memurun, emeklinin yüzünün güldürülmesi bu konuda şampiyon yine 54. hükümet, Milli Görüş bunu da yaptı. Dünya üzerinde en kısa sürede refah seviyesinin, alım gücünün en hızlı şekilde arttırıldığı bir dönem olarak tarihe geçti. Dünya şampiyonu oldu 54. hükümet. Dar gelirli milyonların alım gücünün, refah seviyesinin en kısa sürede en yüksek oranda arttırılması noktasında. İşçi, memur, emekliye %100, %200, Bağkur emeklisine %320 maaş zammı yapıldı. Çiftçinin taban fiyatlarına %250'ye varan artışlar yapıldı.
Dolayısıyla milli görüş tarihi 50 senelik geçmişimiz, milli görüş zihniyeti ne zaman iktidar ortağı olduysa, ne zaman iktidara geldiyse bu adımları attığının ve milletin yüzünü güldürdüğünün açık ispatlarıyla doludur. Şimdi yeniden inşallah geleceğiz ve yeniden aynı adımları atarak milletimizi bu sıkıntılardan inşallah kurtaracağız. Yeniden Refah iktidarında bir defa kaynak üretimi borçla, zamla, vergiyle olmayacak. Milli kaynak paketleriyle olacak. Bunu biraz önce söyledim. Mutlaka denk bütçe gerçekleştirilecek. 54. hükümette başarıyla uygulanan kamu tek hesabı havuz sistemi faiz giderlerinin ortadan kaldırılması için yeniden hayata geçirilecek. Üretilen kaynaklar vatandaş için kullanılacak, imtiyazlı holdingler için değil. EYT sorununun çözülmesi, 3600 ek gösterge sorununun çözülmesi, öğretmenlerin taleplerinin yerine getirilmesi, vatandaşın, küçük esnafın ve çiftçinin bankaya olan borçlarının faizinin bir sefere mahsus devlet tarafından üstlenilmesi, haksız fahiş vergilerin ortadan kaldırılması, acımasız fahiş doğalgaz, elektrik, akaryakıt zamlarının geri çekilmesi, elde edilecek kaynak buralarda kullanılacak ve en düşük ve emekli maaşı asgari ücretle aynı seviyeye getirilecek. İşçi, memur ve emekli maaşlarına en az %100 olmak üzere gelir gelmez maaş zammı yapılacak. Evet, çok güzel anlatıyorsun. Kaynak nerede? Kaynağı biraz önce söyledim 4 adımda. Bu adımlardan bir tanesi de çiftçimize fiyatları. Tarımda kullanılan mazottan vergi alınmayacak. Tarımda kullanılan elektrikten vergi alınmayacak. Çiftçinin girdileri desteğiyle en uygun şartlarda çiftçiye sağlanacak. Yerli çiftçimizin, köylümüzün ürettiği mahsul gerekirse devlet tarafından peşin parayla alım garantisi verilecek. Tarımda, hayvancılıkta ithalat değil, ihracat ve yerli üretim desteklenecek. Paylaşımda adalet tesis edilecek. Önce imtiyazlılar anlayışı yerine önce millet, önce ezilenler, önce mazlumlar anlayışı hakim kılınacak. İsrafın her türlüsüne son verilecek. Yeniden Refah iktidarında devletten birden fazla maaş alan bir tane dahi bürokrat olmayacak. Bununla birlikte eğitim sistemi ve müfredat baştan aşağı yeniden düzenlenecek. Kaliteli bir eğitim sistemi, kaliteli bir müfredat, kaliteli nesillerin yetişmesi için hem bilimsel kalitesi yüksek hem de ahlaki ve manevi kalitesi yüksek nesilleri yetiştirmek için üniversite kadrolarına eş dost torpiliyle gelen kimseler alanlarıyla ilgili sınava tabi tutulacak. Bu sınavdan geçemeyenler üniversiteden ayrılmak durumunda kalacak. Hiç kimseye partisinden dolayı, isminden dolayı, soy isminden dolayı bir ayrıcalık yapılmasına müsaade edilmeyecek. İfsad eden değil, değerlerimizle, tarihimizle, kültürümüzle uyumlu yayın yapan bir medya hayata geçirilecek. Medyanın, eğitim sisteminin, ekonominin ıslah edilmesiyle aile, toplumun sigortası olan aile müessesesi korunacak ve yine aileyi yıkan, yuvayı yıkan Avrupa'dan ithal aile ve sosyal politikalar alanındaki yasalar, düzenlemeler ortadan kaldırılacak. Ailenin korunmasına en büyük önem verilecek. İmam Hatip liseleri taşıdığı manaya, misyona uygun hale getirilecek. Ve yine altını çizerek ifade ettiğimiz gibi Sağlık Bakanlığı Dünya Sağlık Örgütü'nün tasallutundan kurtarılacak. Tarım Bakanlığı Bill Melinda Gates Vakfı'nın tasallutundan kurtarılacak. Milli Eğitim Bakanlığı da Amerikan Fulbright Komisyonu'nun tasallutundan kurtarılacak. Bütün bu adımlar her zaman söylediğimiz gibi milletimize vaat ettiğimiz adımlardır ve bu konuda milli görüş sözü verdiğimiz adımlardır. Nasıl ki geçmişte konuştuklarımızı yaptıysak, sadece konuşan değil aynı zamanda yapan olduysak, yeni dönemde de aynısı olacaktır. Bu vaatlerimizi inşallah milletimizin de desteğiyle ve teveccühüyle yerine getireceğiz. Son olarak sözlerimi noktalarken güncel bir konu olması sebebiyle Dünya Sağlık Örgütü ile ilgili hususlara değinmek istiyorum.